El vahdetu salisetu, üçüncü ünite. Ed-dersu sani, ikinci ders. El hulefâur raşidun, Raşid halifeler. Hulefa, halife kelimesinin çoğulu, devlet yöneticileri, devlet başkanları anlamında. Raşidun ise raşid kelimesinin çoğulu. Raşid, akıllı, bilge, doğru kararlar verebilen, sağlıklı, sağduyulu düşünebilen anlamında bir sıfat. Hulefai Raşidun ile kastedilen dört halifedir. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali kastedilir. İstemi' ilel ibarat, aşağıdaki ibareleri, ifadeleri dinle ve aitha ve onları tekrarla diyor. Şurada Ebu Bekir Sıddık radıyallahu an, şurada Osman-ı Zinnureyn radıyallahu an, şurada Ömerül Faruk radıyallahu an, şurada Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh yazıyor. Burada da ahlaki kavramlar var. El-adlu, adil davranmak, adalet sağlamak. El-emane, güvenirlik. Et-tesamuh, hoşgörülü, affedici, müsamahakar davranma. Eşşükr, şükür. El-haya, utanma duygusu. Sabır, zaten Türkçe'ye girmiş bir kelime. İlim, o da öyle. Sıdk, dürüstlük, doğruluk. Vefa, bu da dostluğun veya verilen sözün gereğini yerine getirme gibi anlamları var. Şecaat, cesaret anlamında. Aşağıdaki ifadeleri okumanız ve sonra bunları sesli bir şekilde tekrarlamanız ve defterinize yazmanız isteniyor. Yani hem dinleme, anlama ve telaffuz etme kabiliyetiniz ve Arapça yazabilme kabiliyetiniz geliştirilmek isteniyor bu alıştırmada. Ben tercümelerini vereyim. Tevessaat bir fiil, genişledi anlamında. Hudud sınırlar. Tevessaat hududu devletil İslamiye, yani İslam devletinin sınırları genişledi. Fi ahdi. Bu ünitede bu kavramı çok duyacağız. Fi ahdi, vaktinde, zamanında, döneminde gibi anlamları var. Ömer ibnil Hattab, yani Hazreti Ömer döneminde. Düz tercümesi şöyle: Hazreti Ömer döneminde İslam devletinin sınırları genişledi. Şurada temme neshu. Bakın şurada bir temme fiili var. Bu fiili tamamlandı diye tercüme etmeyin. Kelimede öyle bir anlam olsa da bu fiilden sonra bir mastar geliyorsa maslara bakın. Nesh çoğaltmak anlamında. Temme ile birlikte çoğaltıldı anlamını verir. Temme neshul Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Fi ahdi döneminde Osman İbni Affan. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Hacera hicret etti, göç etti Müslümanlar. Min Mekke ilel Medine. Mekke'den Medine'ye.
Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Kâne idi Ömer ibnül Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer, yeştehiru meşhur idi, bi adlihi, adaletiyle meşhur idi. Hazreti Ömer adaletiyle meşhur idi. Futihat fethedildi. Ceziretu ada, Kubrus yani Kıbrıs adası ve Ceziretu Rodos, Rodos adası fi ahdi Osman ibni Affan. Hazreti Osman döneminde Kıbrıs adası ve Rodos adası fethedildi diyor. Cahede mücadele etti, savaştı, çaba gösterdi gibi anlamları var. Es-sahabetu sahabeler, fil gazavat gazveler yani askeri seferler, askeri operasyonlar. Ma'ar Resul sallallahu aleyhi ve sellem yani sahabeler Hazreti Peygamberle birlikte askeri seferlerde, askeri operasyonlarda savaştılar, mücadele ettiler anlamında bir cümle. İkra'in nassel ati aşağıdaki metni oku ve teemmel maaniyehu ve anlamlarını düşün. Maani anlamlar. Thummektubhu fi defterik sonra da onu defterine yaz. Bir zaman çizelgesi var burada. Ahdul Hulefai Raşidin. Raşid halifeler dönemi. Neler olmuş o dönemde onu gösteren bir cetvel var burada. Miladi altı yüz otuz iki, altı yüz otuz dört, altı yüz kırk dört, altı yüz elli altı ve altı yüz altmış bir yıllarında neler olmuş onları gösteriyor. altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört yılları Ahdu Ebi Bekir yani Hazreti Ebu Bekir dönemi. altı yüz otuz dört ile altı yüz kırk dört arası Ahdu Ömer, Hazreti Ömer dönemi. altı yüz kırk dört ile altı yüz elli altı arası Ahdu Osman, Hazreti Osman dönemi. altı yüz elli altı ile altı yüz altmış bir arası Ahdu Ali, Hazreti Ali dönemi. Şimdi okuyacağım şu metnin düz tercümesini yorumlar kısmına yazdım. Düz tercümesini orada bulabilirsiniz. Burada ben kelime kelime tercümesini vereceğim. İhtara seçti el Müslimun, Müslümanlar, el Hulefa el Raşidin, Raşid halifeleri. Bu Raşid halifelerle kimin kastedildiğini dersin başında söylemiştim. Likey için anlamında bir edat bu. Yekunu olmaları için. Bakın şu ikisi birlikte likey yekunu olsunlar diye, olmaları için. Kadeten lider, önder, rehber, kılavuz. Aleyhim kendilerine. Bade vefati Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Hazreti Peygamber'in vefatından sonra.
Düz tercümesini de söyleyelim. Müslümanlar Hazreti Peygamber'in vefatından sonra kendilerine rehber, kılavuz, önder, lider olsunlar diye Raşid halifeleri seçtiler. Kulluhum hepsi, yani Raşid halifelerin hepsi min ashabi Resulillah, Allah Resulü'nün sahabelerinden idiler. Neşe'u yetiştiler veya doğup büyüdüler. Fi Mekke'te Mekke'de ve haceru hicret ettiler ilel Medinetil Münevvere Medine'ye hicret ettiler ve cahedu gayret ettiler, mücadele ettiler, savaştılar gibi anlamları var. Me'ar Rasul peygamber ile birlikte fi gazavatihi onun gazvelerinde, yani Hazreti Peygamber'in savaşlarında, askeri operasyonlarında. Düz tercümesi, onların hepsi Allah Resulü'nün sahabeleriydi. Onlar Mekke'de doğup büyüyüp yetiştiler ve Medine'ye hicret ettiler. Onlar Hazreti Peygamber'in savaşlarında Hazreti Peygamber'le birlikte savaştılar, mücadele ettiler. Kâne Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir idi, kâne idi. Huve, bu huveyi tercümeye dahil etmiyoruz. Bunun buraya getiriliş amacı cümlenin yükleminin başladığı yeri göstermek. Evvelu ilk halifetin, halife idi. Hazreti Ebu Bekir ilk halifeydi. Ve huve o marufun tanınır bi sıdkıhi dürüstlüğüyle tanınır. Ve fi ahdihi onun döneminde cümiat toplandı. Ayatul Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri toplandı. Yani bir araya getirildi. Ve cu'ilet oluşturuldu. Mushafen bir mushaf oluşturuldu. Mushaf, Kur'an-ı Kerim'in bütün halinde iki kapak arasında yazılı olduğu kitaba verilen isimdir. Yani şu cümlede anlatılmak istenen şu: Kur'an-ı Kerim daha önce papirüsler gibi, deve kemikleri gibi, taş tabletler gibi farklı materyaller üzerinde dağınık bir halde yazılıyken Hazreti Ebu Bekir Sıddık döneminde bunlar sayfalara yazılıp bir kitap haline getirildiler. Marida hastalandı ve tuğfiye vefat etti fil Medinetil Münevvere. Yani Hazreti Ebu Bekir Medine-i Münevvere'de hastalandı ve vefat etti. Sene hangi yıl bakalım? Sittimiye ve erba'in ve selâsin miladiyen, yani miladi altı yüz otuz dört yılında. Ba'dehu onun ardından tevella bu fiil üstlendi anlamına geliyor. El hilafete, hilafeti üstlendi, yani devlet başkanlığını üstlendi. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. Hazreti Ebubekir'in ardından Hazreti Ömer devlet başkanlığını üstlendi. Ve kâne idi yeştehiru meşhur idi, ünlenmişti. Bi adlihi adaletiyle ünlenmişti. Ve lehu onun vardı devrun bir rolü mühimmun önemli. Yani önemli bir rolü vardı. Fi tarihil İslam, İslam tarihinde. Onun yani Hazreti Ömer'in İslam tarihinde önemli bir rolü vardır. Fi ahdihi onun döneminde tevessaat genişledi. Hudud devletil İslamiye İslam devletinin sınırları genişledi. İla nereye kadar onu söylüyor. İla e kadar el bahril ebyad el mutavassıt. Şurası Akdeniz anlamına geliyor. El bahril ebyad el mutavassıt Akdeniz demek. Hazreti Ömer döneminde devletin sınırları Akdeniz sınırlarına kadar genişledi. Ve min ba'dihi onun ardından tevellel hilafete hilafeti üstlendi. Osman İbni Affan Hazreti Osman radıyallahu anh. Ve huve o yani Hazreti Osman meşhurun meşhurdur. Bir hayaihi yani edebiyle utanma duygusuyla meşhurdur. Ve fi ahdihi onun döneminde temme neshul Kur'an temme neshu neshedildi yani çoğaltıldı anlamında. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Ekezalike ayrıca o huve evvelu ilk men enşe'e enşe'e inşa etti. Fakat menle birlikte men enşe'e inşa eden. Evvelu men enşe'e yani ilk inşa eden. Ustul filo, el bahri deniz yani deniz filosu. El İslami yani İslami deniz filosunu ilk inşa eden kişidir diyor. Ve fetaha fethetti Kubrus ve Rodos. Kıbrıs'ı ve Rodos'u fethetti. Ve min themme onun ardından da tevella el hilafete yani hilafeti üstlendi. Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh. Hazreti Ali üstlendi. Ve kâne yeştehiru o da meşhur idi. Bi şecaatihi cesaretiyle meşhur idi. Ve kâne alimen bilge bir insandı. Ve neşitan aktif. Neşit aktif, faal, çalışkan gibi anlamları var. Fil hayatil ilmiyeti eydan. Eydan deda anlamı katıyor. O aynı zamanda ilim hayatında, bilimsel hayatta da, bilimsel faaliyetlerde de aktif, gayretli, çalışkan bir insandı. Ve Ustuşhi'de şehit edildi Ali ibn Ebi Talip Hazreti Ali fi Medinetil Kufe, Kufe kentinde, burada Medine kent anlamında, senete yılında sittimiyetin ve vahidin ve sittin miladiyen yani altı yüz altmış bir. Ve dufine defnedildi, gömüldü. Fin Necef, Necef kentinde gömüldü. Ve hakeza ve böylece inteha sona erdi. Ahdul Hulefai Raşidin, Raşid halifeler dönemi sona erdi.
Sorulara bakalım. Men kim? Humul hulefâur raşidun. Raşid halifeler kimdir diyor. Hum cevap verirken önce hum diyeceğiz. Ondan sonra da Ebu Bekir Sıddık, Ömer İbnül Hattab, Osman İbn Affan ve Ali İbni Ebi Talip diyeceğiz. Yukarıda metinde nasıl yazıldıkları var. Oradan alabilirsiniz. Bakalım. Bakın Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. İkinci soru. Men kim enşe, inşa etti, oluşturdu, meydana getirdi. Evvele ustulin bahriyin İslamiyin. İlk İslam deniz filosunu kim inşa etti? Metinde Hazreti Osman diye geçmişti. Eyne, nerede? Üstuşide şehit edildi. El Halifetur Rabi, dördüncü halife nerede şehit edildi? Bakın şurada yazıyor. Üstuşide fi Medineti Kufe. Şurayı cevap olarak yazabilirsiniz. Kem seneten, kaç sene istemerra sürdü? Ahdul Hulefâir Raşidin. Raşid halifeler dönemi kaç sene sürdü? Bakalım. Bakın altı yüz otuz ikiden altı yüz altmış bire kadar. Yani yirmi dokuz yıl. Siz buna yaklaşık otuz yıl deyin. Cevabı da şöyle yazacaksınız. Şuradan alın istemerra Ahdul Hulefâir Raşidin. Ondan sonra da otuz diyeceksiniz. Yani selâsîne seneten. Nasıl yazılıyor onu da göstereyim. Evet, şu şekilde yazabilirsiniz. Selasine seneten. Dediğim gibi istemerra'dan başlayın. Ondan sonra da selasine seneten deyin. Bu alıştırmada da bir metni dinlemeniz ve dinlediğiniz metinde boş bırakılan yerler okunuyor. Dinlediğiniz metne göre şu boşlukları doldurmanız isteniyor. Boşlukların doldurulmuş hali üzerinden tercümesini yapacağım. Alıştırmamızın bitmiş hali şu şekilde olacak. Tercümesini yapalım. El-Hulefâ'ur Raşidun, Raşid halifeler, kânu idiler, yetenafesûne, yarışıyorlar anlamında bir fiil. Kânu ile birlikte yarışıyor idiler. Fil hayri, hayırda, iyilikte. Daimen, her zaman. Yani Raşid halifeler her daim, her zaman hayır işlerinde, iyilikte yarışıyor idiler. Femeselen, örneğin, kable, önce, gazveti Tebuk. Tebuk bir şehir ismi. Arabistan'ın kuzeyinde bir yerlerde bir kent. Gazve askeri sefer.
Tebuk askeri seferi öncesinde emera emretti Resulullah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ashabehu sahabelerine emretti. Bi en yatesaddaku tasadduk etmelerini, sadaka vermelerini emretti. Burada kastedilen şu: Tebük seferi yapılacak, ordunun teçhiz edilmesi, donatılması lazım. At lazım, deve lazım, silah lazım, kılıç lazım, erzak lazım. Bunlar için de para lazım veya mal lazım. Bunun için yardımda bulunmalarını istedi. Orduya bağışta bulunmalarını istedi. Cae geldi fakat bu fiil bi harfi cerri ile birlikte kullanıldığında getirdi anlamını verir. Bakın cae bi nısfi. Yarısını getirdi. Neyin? Malını. Malihi. Ve kal dedi. El yevm bugün esbuku geçeceğim. Ebu Bekir, Ebu Bekir'i geçeceğim. İn sebaktuhu. Eğer geçerse. Şurası bir şart kipi. İn eğer, sebaktuhu onu geçtim. Fakat ile birlikte eğer onu geçersem anlamını veriyor. Yevmen bir gün. Yani bir gün Ebu Bekir'i ben herhangi bir konuda geçecek olursam bugün geçerim. Onu bugün başarabilirim diye düşündü herhalde. Fecae Ebu Bekir radıyallahu an bi kulli malihi. Hazreti Ebu Bekir cae bi getirdi. Neyi? Bi kulli malihi. Tüm mal varlığını getirdi. Hazreti Ömer yarısını getirmişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh malının tamamını getirdi. Ve indema dığı zaman se'elehu. Se'ele sordu hu ona. İndema ile birlikte ona sorduğu zaman veya ona sorunca Er-Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber ona sorunca ne sormuş bakalım? Maza ne ebkayte bıraktın li ehlike ailene. Ailene ne bıraktın? Ve ecabehu ona cevap verdi. Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir şöyle cevap vermiş. Ebkaytu bıraktım lehum onlara Allah'a ve Resulehu. Onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktım. Ve lemma bu da dığı zaman anlamını veriyor. Bakın şuradaki indema gibi. İndema, lemma. Semi'a işitti. Lemma semi'a işitince, işittiği zaman Ömer'u Hazreti Ömer hâzâ bunu Hazreti Ömer bunu işitince kal dedi. La esbukuhu onu geçemem ila şeyin hiçbir şeyde ebeden asla. Yani ben onu asla hiçbir konuda geçemem dedi.